yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört Cumhurbaşkanlığı Bisikleti bugün Marmaris'te üçüncü etabı koşuldu. Fatih Topçu da geldi. Ama Fatih Topçu'yu göremedik. Yayına katılmış. Bitiş çizgisindeydim yarışı takip ettiğim yer olarak, konum olarak. Bir buçuk saat kadar takıldım orada. Birkaç video çektim. Videoları yüklemeye verdim. Klasik formamı giydim. <laughs> Şöyle bir uzandım. Uzanışa uzanışa anasını satayım. Yarım saat diye yattım. Belki üç saat uyudum. Ama iyi oluyor. Enerjimi topluyorum. Bir de uyurken yemeği yiyip yatıyorum. Uyanınca da ufak tefek şeyler atıştırıp hop gece sürüşüne çıkıyorum. Şimdi gene dolunay var. Çok güzel ama biraz rüzgar var. Rüzgarı saymazsak şahane. Ama rüzgar var diye sürmemezlik olur mu? Olmaz. Bu hafta sürüş disiplinimizi kaybettik. Pazartesi, hakeza salı. Hep garip şekilde gece sürüşlerine çıkıyorum. Zaten takvim takvime göre pazartesiyi boş geçtim. Salı gününün ilk saatlerinde haftanın ilk sürüşünü yaptım. Gene takvim esasında ilerlersek salı gündüz süremeyip çarşamba gününün ilk saatleri gene sürüşe çıktım. Yarın on iki kırk beşte Marmaris'ten start alıyor bisikletçiler. on iki kırk beşte. Oo, deniz hareketli ve çamurlu. Bodrum'a doğru gidecekler. Dördüncü etap koşulacak. Samet Yavuz var. Tırmanış mayosunun sahibi. Sahip olduğu mayoyu bugün de korudu. Bu büyük gurur. Tur sonuna kadar formaya sahip çıkmaya çalışacak. Etapları takip ederken onun bu gayretini, çabasını ve başarısını izlemek büyük övünç, büyük gurur. Yanıma ne almadım? Çay almadım. Sadece su aldım. O da termosta, Stanley'de. Nasıl olsa soğuk kalır. Bir içmeler yaparım. Olmadı bir içmeler daha yaparım. İki içmeler elli kilometre cebe girer. Zinciri temizleme vakti geldi.
Ama gene temizlemeden çıktık. Tüm yolu çekmeyeceğim. Artık tüm yolu çekmek anlamsız. İlk turu sahilden atmayı planlıyorum. Rüzgar çok hırçın olmazsa. İkinci turu yarış bitiş rotasından yoldan yapabilirim. Halen daha Marmaris etabının tamamını izleyemedim ama olsun. Belindeki tok olayım. Beldeki tok olmaz ki, belindeki kemer olur. Şşt, sakin, easy, easy. Zincirden gıcır gıcır sesler geliyor. Oo, fina denilay var, fina. Özhan, sana dediğim gibi senin tavsiyenle, yönlendirmenle az biraz. Formaları aldım. Deniz hafif hareketli, hafif. Little. İki tane Van Rysel aldım. Beyaz, bir M, bir L beden. Yazlık, çok aşırı sıcak havalarda giymek için. Olursa bir tanesini, olmazsa iki tanesini birden iade ederim. Daha sonra o Santini L beden triatlon formasını aldım. Yakasız ama olsun. Aşırı yazlıksa değerlendirilebilir, giyilebilir. Çünkü bir tane soran var sadece. O da içimde şu an yazlık, kısa kollu. Başka heh, Santini eldiveni aldım. Elin üstü açık olan. Diğerinin bedeni kalmamış. Umarım sen almışsındır. Yabancıya gitmemiştir. Bakalım siparişlerimiz gelir. Tight'ımız mesela. Tight. Tight büyük sorun. Yazlık tight. Kısa tight özellikle. İhtiyaç. Lazım. Tight'ı değişim yapıyoruz. Muhtemelen ben değişim yaptım. Tight'ın L bedeni gelince onu giyeceğim. Van Rysel. Üzerine de bir tane Sora düşünüyorum. Sora da üç üç yüz. Ama olsun. Tight önemli. Pet de önemli. Muhtemelen o parayı ona vereceğim. Ne oluyor lan? Dalgalar hırçın. Coşkun.
Belindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım. Yol boyu ben bu şarkıyı söylerim eğer radyoyu açmazsam. Şeye gideyim de. Niye? Bono'nun oraya gideyim. Lighthouse, Lighthouse. Oralarda açarım şarkıyı. Lastikleri sökmesem iyiymiş ya. Lastikler ışığı tutuyormuş. Ben anlamadım tuttuğunu. Gemiden müzik açıp piyasa yapıyor dayılar. E tabi Marmaris'te böyle olur. Aydın'da arabayla olur. Marmaris'te gemicikli olur. Bu arada ısınmadan bindim gene bisiklete ben ya. Sonra oram buram ağrıyacak. Özellikle ense falan. Kürek kemikleri. Şimdi saat kaç? Oh, on iki buçuk. Benim atacağım tur iki buçuk saat sürer. En iyi şartlarda ben üçte evdeyim lan. Duş aldım yattım dört. Düzensiz yaşamaya başladım gene. Haber. Pamuk. Bu hafta bisiklet anlamında çok verimli geçmese de izin anlamında çok güzel kullandım. Pazartesi hafta tatil, salı resmi tatil, çarşamba yıllık izin. Çiçek gibi oldu, çiçek. Yarına kıran düşünüyordum da kıran için erken. Ayakkabı olmadan kırana gitmek akıl kârı değil gibi. Kilitli pedal ve ayakkabı lazım. Bu arada kamerayı saf video modunda düşük ışık stabilizasyonu açık şekilde kullanıyorum. Buraya bir sonraki gelişimde gene saf videoyu açacağım ama düşük ışık, düşük ışık <laughs> stabilizasyonunu açmayacağım. Bir türlü şu ayarları oturtamadım.
Ee, titreşimde, daha doğrusu sarsıntıda bir görüntü bulanıklığı oluyor gece çekiminde. Onun önüne geçmek istiyorum. Bakalım nasıl geçeceğim. Test kayıtları olacak. O kayıtlara istinaden geçebilirim bir şekilde. Hop duman. Gördüğünüz gibi burası piyasa oluyor. Serbest piyasa. Eğlenmek böyle bir şey. Bizim uzak olduğumuz, şahsen benim aklımın ermediği ama insanların dumanını attıra attıra eğlendiği. Bizim eğlencemiz iki teker. Çok iyi ya. Ne yapsam, fotoğraf mı çeksem? Ama ayı bu kareye sokmak zor. Fotoğrafı salla. Sürmeye devam. Foşur foşur. Dalgalar coşkun. Buradan güzel fotoğraf çıkar mı? Çıkabilir. Bak buradan denerim işte. Burada denerim. Hem düşük ışık stabilizasyonu muhabbetine gireriz. Evet, fotoğraflarımızı çektik. Hua! Aynı kayda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, bu arada bugün Bahadır'ın yanına uğradım. Velomeris'e. Lastiklere havayı bastım. Bugün havası olan basıncı yüksek lastiklerle gidiyoruz.
Allah Allah. Fatih Hoca gemiyi buraya park etmemiş. Bak hala ben radyoyu açacağım. Açmadığım için Tarkan söylemeye devam ediyor. Saçma bir şekilde. Belindeki kemer olayım. <laughs> Israrla, inatla. Narararariraram. Nirariraram, nararariraram. Aslında tam Yaşar Kurt dinleyecek hava da. Şansımı önce bir radyodan yana deneyeyim. Duruma göre hareket ederiz. Allah Allah. Bunları sökme... He. Bunları sökmeden üzerine şeyi yaptılar. Bariyerleri yaptılar. Sözde erken kalkacaktım da tur öncesi keşif yapacaktım. Bisikletçiler gelmeden. Nerede anasını satayım? Neyse. Yalnız dolunay bayağı aydınlatıyor denizi ya. Hava da açık. Gıcır gıcır zincir sesiyle. Yağsız kesin bu zincir ya. O yüzden bu durumda. Var bir sıkıntısı. Yıkayalım, yağlayalım.
Bayağı iyi hava ya. Bayağı iyi. Arka ışığımı kapatabilirim artık. Arka ışıklık iş yok burada. Güzel. Tek tek kapattım gene. Bu arada kameranın ön mikrofonunu para bandıyla kapattım. Rüzgar sesi alıyor mu? Ne kadar alıyor bilmiyorum ama. İnce bir işçilik yapıp kameranın iki mikrofonuna küçük rüzgar önleyici petler yapabilirim. Çift taraflı bant ve <laughs> bulaşık süngeri aracılığıyla. Adamlar yırtıcı gibi.
Hurma. Bugün erken besleniyorum. Güzel. Ha, bak bugün fotoğraf çekilebilir. Bu yol böyle gidiyor işte ya. Bir numarası yok. Güzel bir otel var sağımda. Onu geçeyim, sonra kaydı durdururum. Hı, burası. Adı ne buranın? Adını unuttuk. Önemli de değil. İleride başka büyük bir otel var. Onun aynası var. O aynada bir fotoğraf deneyebilirim. Gece fotoğrafı. Hadi bakalım, görüşürüz.